Hastaneler ve morglar ölümle iç içe olan yerlerdir. Ancak bazı görüntüler akıllara durgunluk verecek kadar ürkütücü olabilir. İşte morg ve hastanelerde kaydedildiği iddia edilen 8 tüyler ürpertici olay. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir güvenlik kamerası görüntüsüne göre soğuk hava odasında saklanan bir cesedin hafifçe kıpırdadığı iddia ediliyor. Görüntüleri inceleyenler bunun ölüm sonrası kas refleksi mi yoksa başka bir şey mi olduğu konusunda ikiye bölündü. Bir gece nöbetinde çekildiği iddia edilen videoda boş hastane koridorunda aniden beliren ve sonra kaybolan karanlık bir gölge görüldü. Görgü tanıkları o bölgede daha önce esrarengiz olaylar yaşandığını söylüyor. Bir çalışanın kaydettiği videoda kimsenin dokunmadığı morg çekmecelerinin kendiliğinden açıldığı görülüyor. Uzmanlar bunun hava basıncı değişimi olabileceğini söylüyor, ancak birçok kişi bu açıklamadan tatmin olmadı. Gece vardiyasında olan bir hemşire, boş bir hastane odasından fısıltılar geldiğini duyduğunu iddia etti. Odaya girildiğinde içeride kimse yoktu. Ancak kamera kayıtlarında bilinmeyen bir gölge fark edildi. Bir hastanenin ameliyathane kamerasında herkes çıktıktan sonra ekipmanların kendi kendine hareket ettiği görüldü. Kimi bunu titreşimlere bağlarken bazıları olayın doğaüstü olabileceğini düşünüyor. Eski bir hastanede kaydedildiği iddia edilen görüntülerde merdivenlerde beyaz bir silüetin belirdiği görülüyor. Bölgedeki bazı çalışanlar buranın geçmişinde trajik olaylar yaşandığını iddia ediyor. Bir morgda çekilen termal kamera görüntüsünde bir cesedin başucunda insan silüetine benzeyen bir sis oluştuğu öne sürüldü. Bu görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Gece çekilen güvenlik kamerası görüntülerinde kapının kimsenin dokunmadığı halde aniden kapanıp açıldığı fark edildi. Kapının mekanizması kontrol edilmesine rağmen herhangi bir arıza bulunamadı. Bu iddialar hala tartışılıyor. Gerçek mi yoksa birer tesadüf mü? Karar sizin.